Uzaya doğru büyük bir hızla yükselmiş, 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 en sonunda uzaya ulaşmış. Taş göremeyeceği kadar uzaklaşınca Ergun üzülmüş. Ergun demiş ki bundan sonra ben bu taşla nasıl iletişim kuracağım? Keşke yanına bir telsiz verseydim. Bunu nasıl halledeceğiz demiş. Günler geçmiş, Ergun'un aklından taş gitmiyormuş. Taş diyormuş, başka bir şey demiyormuş. Her gün taş resimleri çiziyormuş. Uzay adamı giysisinin gelmesinden yaklaşık bir ay sonra Ergun'un fen bilimleri öğretmeni Ergun'u okulda bulmuş. Ergun'a demiş ki yakında okullar kapanacak. Şu uzay adamı giysisini bir getir de onu bir sergileyelim, sergiye katalım demiş. Şöyle bir bir hafta falan sergide kalır, sonra uzay adamı giysisini geri alırsın. Zaten senindir demiş. Ergun kemküm etmiş, şey falan demiş, öyle böyle bilmem ne. En sonunda demiş ki uzay adamı giysisini sizden önce benim kuzenim istedi, ona gönderdim demiş. Onların okulunda da sergilemek istiyorlarmış, oraya gönderdim demiş. O zaman onun okulunda biraz kalsın, sonra geri çağıralım demiş. Ergun demiş ki o yabancı bir ülkede yaşıyor. Şimdi kargo falan parası çok tutar öğretmenim demiş. Öğretmen o zaman tamam demiş, boşuna uğraşmayalım. Öğretmeniyle konuştuktan sonra Ergun göktaşının geri gelmesini daha çok istemeye başlamış. İçinde bir taraftan da ya uzay adamı giysisini yeniden isterlerse ne yaparım diye düşünce varmış. Hem de arkadaşı olan göktaşını özlemiş. Ergun öğretmenin kendisinden uzay adamı giysisini istediği günden birkaç gün sonra dondurulmuş balık çıkarmak için derin dondurucuyu açmış. Kapağı açtığında buzdolabı poşetiyle derin dondurucunun içinde dondurulmuş bir balığı eline almış ve çıkarmış. O sırada büyük bir sürprizle karşılaşmış. Poşetin kenarında erimiş ve sonradan katılaşmış olduğu anlaşılan bir taş parçası varmış. Bu taş parçası yaklaşık bir erik büyüklüğündeymiş ve de kuyruğu varmış. Ergun o taşı görür görmez onun arkadaşı olan göktaşının bir parçası olduğunu anlamış. Ergun derin dondurucunun içinde gördüğü taşı zarar vermeyecek şekilde tutup önce naylondan ayırmış, ardından da odasına götürmüş. Buzlarının çözülmesini beklemeye başlamış. Taş parçası yaklaşık bir buçuk saat ısındıktan sonra buzları çözülmüş. Ergun taş parçasının yeterince buzlarından arındığını düşündüğü bir noktada onun göktaşının bir parçası olduğunu da bildiği için göktaşının uzaydaki parçasıyla da iletişim kurabileceğini düşünmüş. Böyle düşünmesinde hiç kuşkusuz göktaşıyla yaptığı önceki konuşmalarda edindiği bilgilerin büyük etkisi varmış. Belki de bu taş parçası konuşabilen parçalardandır diye düşünmüş. O yüzden taşa seslenmiş. Beni duyuyor musun ey taş demiş. Ergun'un seslenmesine yanıt gecikmemiş.
Göktaşı parçası Ergun demiş. Demek ki bir parçamı orada unutmuşum. Ben de ne zamandır anlamsız bir eksiklik hissediyorum demiş. Demek ki eksik olan parçam oradaymış demiş. Ergun benim açımdan burada bir parçanı unutmuş olman daha iyi oldu demiş. Göktaşı parçası iyi oldu, seninle bu şekilde iletişim kurabileceğiz. Bu şekilde iletişim kurmaya başlamışlar. Göktaşı iletişimimiz her ne kadar uzaktan da olsa ille de yalnızca sözlü iletişim yapacağız diye bir şart yok demiş. Ergun araya girmiş. Aslında yalnızca sözlü olarak konuşmuyoruz. Sen aslında buradasın. Hem oradasın hem buradasın demiş. Bu aynı zamanda görüntülü iletişim de olmuş oluyor demiş. Göktaşı orası öyle ama diyeceğim farklı. Anlatayım. Anlatayım da dinle. Şimdi sana söyleyeceklerimi dikkatli bir şekilde dinleyip uygularsan sözlü iletişimin dışında farklı tür bir iletişim de kurabiliriz. Bu iletişime çizimli iletişim diyelim. Çizimli iletişimin nasıl olduğundan söz edeyim. Şimdi ne yap biliyor musun? Taş parçasına renkli kalemlerinden birini bağla veya bir kurşun kalem bağlayabilirsin. Onun aracılığıyla burada gördüğüm şeylerin şekillerini sana çizeceğim demiş. Ergun göktaşının dediğini uygulayıp küçük göktaşı parçasının üzerine bantla bir kalem yapıştırmış. Ardından da göktaşı çizimlerine başlamış. Ergun önce ona bir dosya kağıdı getirmiş. Göktaşı dosya kağıdının üzerine çizimi yapmış. Sonra Ergun bir kağıt daha getirmiş. Bir kağıt daha derken günler ilerlemeye başlamış. Günler ilerledikçe Ergun göktaşına kağıt yetiştiremez olmuş. Aradan on beş gün geçtiğinde Ergun'da bir bıkkınlık oluşturmaya başlamış. Ergun göktaşına yetiştirecek kağıt bulamıyormuş. Kendi yapacağı çizimlerine kağıt bulamıyormuş. Öteye beriye duvara falan çizimler yapmaya başlamış. Ergun şaşırmış. Bana bir şeyler çizip çizip yolluyor. İyidir, arkadaşımdır, onunla iletişim kuruyorum ama çok kağıdım gidiyor. Babam da sürekli bana kağıt almaz demiş. O zaman resim çizemeyeceğim. Buna bir çare bulmalıyım demiş. Bunun için ne yapabilirim diye düşünmüş, taşınmış. En sonunda bu duruma çare olarak babasına bir tablet bilgisayar aldırmaya karar vermiş. Dokunmatik ve kalem kullanılabilir bir tablet bilgisayarla bu işin üstesinden gelebileceğini düşünüyormuş. Tablet bilgisayarın çizim kalemini göktaşı parçasına bağlarım. O zaman da göktaşı parçası çizimlerini tablet üzerinden yapar. Dijital görsel dosyası oluşturur. Onları orada renklendirebilir de. Bu olanağı ona verdiğimde olmaz demeyecektir. Şimdi önce onu ikna edeyim, sonra babama tablet bilgisayar aldırtırım demiş. Bu düşüncesini Göktaşı'na anlatmış. Göktaşı Ergun'un dediklerini olumlu bulmuş. Olur demiş. Dediğin gibi bir araçla çizim yapmak benim de hoşuma gider demiş. Bunun üzerine Ergun babasını ikna etme çalışmalarına başlamış.
Babasının yanına gidip "Baba" demiş, "ben artık ekran üzerinden de dijital çizimler yapmak istiyorum. Bana bir tablet bilgisayar almalısın" demiş. Babası Ergun'un bilimsel çizimler de yapacağını düşünerek "Tamam" demiş. "Bu çok iyi olur. Bunu hatırlattın, iyi oldu. Aslında benim de aklımda vardı ama unutmuştum" demiş. Hemen sonraki gün gidip Ergun'a bir tablet bilgisayar almış. Ergun bu tablet bilgisayarı alıp bunun kalemini göktaşı parçasına bağlamış. Göktaşı parçası bu tabletle çizimler yapmaya başlamış. Böylece yaptığı çizimleri bilgisayar ortamında çizmeye başlamış. Göktaşı bilgisayarda çizim konusunda başlangıçta biraz bocalasa da yaklaşık on gün içinde bilgisayarda çizim yapmanın tüm inceliklerini çözmüş. Sonrasında çizimlerini gerçeğe çok benzetmiş. Çok güzel, net ve belirgin görseller oluşturuyormuş ama şu varmış. Depolama alanı bilgisayarda da yetmemeye başlamış. Ergun bu sefer bari S S D diskler alayım da onlara çizim yapsın bari demiş. Ergun babası eve geldiğinde babasının yanına yaklaşarak ben üç terabaytlık S S D disk istiyorum demiş. Çünkü çizdiğim çizimler bilgisayara sığmamaya başladı. Ek bir depolama alanı olacak ki daha çok resim çizebileyim, daha çok çizimim içinde barınsın demiş. Ergun'un babası bilgisayardan anlıyormuş. O yüzden Ergun'un bu isteğini yerinde bulmuş ve Ergun'a yirmi beş terabaytlık bir S S D almış. Ergun babasının aldığı S S D diski tablet bilgisayarına bağlamış. Ama bu işlemi yaptığından göktaşına söz etmemiş. Böyle bir işlemi yaptığımı göktaşına söylersem o bu kez daha çok çizim yapıp işi abartacaktır. Bu yeri de dolduracaktır. O yüzden ona bir şey söylemeyeyim demiş. Düşündüğünü de gerçekleştirmiş. Göktaşı değişik değişik çizimler çizdikçe bu kez Ergun'un aklına onun çizdiği çizimleri yayımlamak gelmiş. İnternette, sosyal medyada bir yerlerde yayımlayayım demiş. Yayımlamaya başlamış. Böylece Ergun yaz tatilinde kendine resim çizmekten başka bir uğraşı daha bulmuş olmuş. Ergun'un göktaşının çizdiği çizimleri yayımlamaya başladığı sıralarda daha önce göktaşını çuvala koyup kaçıran Reçel Kafa'nın verdiği ilana yanıt gelmiş. Reçel Kafa'ya bir sosyal medya üzerinden ulaşan müşteri ona göktaşının halen satılık olup olmadığını sormuş. Reçel Kafa elbette ki satılık diye yazmış ve fiyatını söylemiş. Karşı tarafta ağırlığını sormuş. Reçel Kafa söylemiş. Müşteri de satın almayı kabul etmiş. Reçel Kafa ellerini ovuşturmuş. Göktaşı pazarlığının ardından alışveriş için buluşma yeri ayarlamışlar. Reçel Kafa evindeki kasanın yanına gitmiş, kapağını açmış. Kapağını açtığında bir de ne görsün? Kasanın arka tarafında kocaman bir delik.
Duvar da delinmiş, kasanın arkası da delinmiş. Reçel kafa kasamı soymuşlar diye bağırmış. Gitti güzelim göktaşı demiş. Şimdi ne olacak falan diye karalar bağlamaya başlamış. Müşteriye göktaşını kaybettim demiş. Göktaşını satın almak isteyen adam madem öyle iyi günler demiş ve görüşmeden ayrılmış. Reçel kafa hem göktaşı gittiği için hem de onca para verip satın aldığı kasa kullanılamaz hale geldiği için kaybettiği parayı düşünmüş. Hem de duvarı delindiği için kaybettiği parayı düşünmüş. Bunların hepsi aklına gelince kendini yerlere vurmaya başlamış. Masal bu kadardı, bitti.